Evet arkadaşlar, merhabalar. Sizin çok merak ettiğiniz bir yere geldik. Uzun zamandan beri söylüyorum, ne zaman gideceğiz, nasıl çekim yapacağız diye çok konuştuk. Bugün o gün. Kale Kalıp'tayız. Türkiye'nin piyade tüfeğinden başlayıp bir piyade bölüğünde veya bir birlikte, buna isterseniz özel kuvvetler deyin, isterseniz jandarma birlikleri deyin, deniz kuvvetleri, kara kuvvetleri, hava kuvvetleri fark etmez. Kullanılan bütün hafif silahların, hatta biraz daha ötesine geçelim, bomba atarlar dahil olmak üzere, otomatik bomba atarlar dahil olmak üzere, keskin nişancılar dahil olmak üzere 12.7'den bahsediyorum. Daha doğrusu sniper diyebileceğimiz, uzak mesafeli atışlar diyebileceğimiz silahlar dahil olmak üzere üretim yapılan yerdeyiz. 19 ayrı ürünün yapıldığı, testlerin tamamlandığı ve ordumuza ve dünyanın farklı yerlerindeki ülkelere teslim edilen bir yerdeyiz. Hikayesi kendisi çok ilginç bir yerdeyiz. Bugün test için geldik ama önce yani bu kadar ürünü görmeden yapamayız. Bize kim tanışacak? Tabii ki fabrikanın genel müdürü, Kale Kalıp'ın genel müdürü Selim Erol. Buyurun. Hoş geldiniz, sağ olun.
Hoş geldiniz. Bulduk. Ayağınıza sağlık.
Ya aslında siz hoş geldiniz.
<laughs> Sağ olun.
Çünkü bizim kanala hoş gelenlere hoş geldik diyoruz. Çok istiyorduk. Bugüneymiş. Evet, önce bir herkese bir Kale Kalıp nereden nereye geldi de bizi bu kadar gururlandırdı, onu bir anlatır mısınız?
Öncelikle bize bu şansı verdiğiniz için biz teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Kale Kalıp 1969 yılında seramik kalıbı üretmek için kurulmuş bir fabrika. 70'li yıllarda G3 piyade tüfeğinin hassas kalıplarını imal etmekle yoluna devam etti. Daha sonra 80'li yıllarda Eurostinger programı adı altında hassas mekanik imalat, füze parçaları imalatı konusunda uzmanlaştı. Ardından 90'lı yılın ortasından başlayarak çok namlulu roket atar, Türkiye'de gene bir ilki ifade eden projenin içinde yer aldı. Bundan hatırı sayılır miktarda imalatlar yaptı. Daha sonra 2000'li yılların ortasında 2007-2008 gibi Türkiye'nin kendi yerli milli piyade tüfeğini yapma ihtiyacı hasıl oldu.
Yani herkesin MPT diye bildiği 76 diye bildiği silahı bahsediyoruz.
Tabii.
Evet.
Aynen. O noktada da tabii ki sektörün amiral gemisi MK'nin yanına özel sektörden dinamizm katacak bir firma ihtiyacı oluştu. Biz Kale Kalıp olarak MK ile beraber bu MPT silahın hem tasarımında hem üretiminde görev aldık. Kale Kalıp...
Şöyle söyleyeyim, siz neredeyse o dönemlerde ilk akla gelen özel sektör firması gibisiniz.
Evet.
Çok ilginç.
Evet, bu geçmişte yaptığımız projelerin bıraktığı iz ve biraz da bizim verdiğimiz güvenle alakalı diye düşünüyorum. Ardından o projenin teknik bilgi paketini oluşturmakta Kale Kalıp'ın kritik bir katkısı oldu ve 2015'ler gibi o proje tamamlandı ve Milli Piyade Tüfeği kalifiye edildi. Kale Kalıp o noktadan sonra Milli Piyade Tüfeği'nin üreticisi olarak görev alırken bir yandan da oluşturduğu Ar-Ge ve tasarım kabiliyetlerini kendi öne özgü, know-how'ı kendisinin ürettiği yeni ürün ailelerine üretmeye ve tasarlamaya kanalize etti.
Yani ben ilk geldiğimde şöyle sevindim. Bazen böyle filmlerde falan olur. Bazı filmler, film sahnesi vardır. Böyle demir kapılar açılır, arkada böyle şeyler çıkar. Böyle açarsınız, tak arkadan.
Aileler şeklinde ürünlerimizi konumlandırıyoruz. Bu KCR dediğimiz Kale Kalıp Combat Rifle dediğimiz ailenin birinci serisi. 5.56 kalibre. KCR 556 7,5 inç. Bu namlu boyunu tanımlar. 11 inç namlu boyu, 14,5 inç namlu ve 16 inç namlu boyu olarak 4 tane ferdi olan bir aile. Bu silahlarımız günümüzün askeri standartlarında, NATO standartlarında tasarlanmış askeri normlara uygun ürünlerdir. En büyük özellikleri gaz piston tasarımlı uzun piston çarpmalı sınıfa girerler. Yani silahlarımız ateşlediğinde gaz borutu hazneye geri beslenmez. Buradaki bir piston hareketiyle silah kendi kendini kurar. Bunun kullanıcıya en büyük faydası biz 10.000 atıma kadar herhangi bir bakım ya da temizlik yapmama garantisi veriyoruz. Bu da kullanıcılar için pek çok artıları var. Örnek veriyorum, bakım yapmak için El kundağını sökmeniz gerekiyor. Bu da sizin sıfırınızı kaybetmenize sebebiyet verir. Sık sık bunu yaptığınız zaman bu bir verimsizlik oluşturuyor. Bizim silahlarımız 10.000 atıma kadar tabii, evet, aynen öyle.
Atıma kadar bakım yapmadan, yani büyük bakım yapmadan götürebiliyorsunuz.
Kullanabilirsin. Aynen. Aynen.
Burada da yine arkadaşlar yine Sayın Genel Müdürüm söyleyecek ilginç bir tasarım var. Tabii bütün ordularda özellikle NATO'ya son giren ülkeler ellerinde büyük bir miktarda Kalaşnikov stoku var.
Aynen.
NATO standartlarındaki silahlara geçmek istiyorlar. Sizin çözüme çok ilginç bir çözüm.
Normal NATO standartlarında ürettiğimiz silahların, bunlar gaz piston tasarımlı silahlar, onlara Kalaşnikov mermisi atabilme özelliğini sağladık. Bu bizim KCR 739 dediğimiz bir aile. Bu ailemizin de 7,5, 11, 14,5 ve 16 inç boyunda namluları var. Aynı tasarım prensiplerine uygun şekilde tasarladık. Tek farkı silahımızın Kalaşnikov mermisini de atabilmesi. Bu aynı platforma sahip iki orduda %90 üzerinde ortak parça kullanımı anlamına geliyor.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben çok hoşuma gitmişti. Demin Selim Bey'le konuşurken, örneğini verirken de güzel bir örnek verdi. Dedi ki bu silah 7 Kalaşnikov mermisi atarken bizim normal kullandığımız NATO standartındaki bir mermiye geçişi ne kadar basitle geçebiliyordunuz?
Tabii. Bu şu anda ben size tam gösteremeyebilirim ama burada iki tane pimi sökerek diğer silahımızın namlu komplesiyle bu iki silah arasında geçiş yapabiliyorsunuz.
Bu çözümler arkadaşlar Türkiye içine geçer. Çünkü bizim elimizde de ciddi miktarda Jandarma Genel Komutanlığı'nın elinde Kalaşnikov alınmıştı. Hem Rusya'da Doğu blokundan gelen, Doğu Almanya üzerinden gelen silahlar vardı. Daha sonra alınanlar vardı. Bu anlamda geçiş anlamında çok doğru bir örnek. Burası da
Burada da 7.62 kalibre ürünlerimizi görmektesiniz. En alttaki ürün bahsettiğimiz proje kapsamında MK ile beraber ortak evet, MPT-76 ürünümüz.
MPT.
Bundan jandarmamıza biz yüksek adetlerde üretip ve teslimatımızı bitirdik. Onun dışında kendi tasarımımız KCR 7.62 dediğimiz silahlarımız var. 12,5, 14,5 ve 16 inç kalibrelerinde. Bunların tasarımı tamamen bize ait. Bir takım diğer silahlarda geliştirdiğimiz yeni özellikleri silahlarımıza uygulayıp onları rekabetçi bir hale getirdik.
Bunu niye yaptıklarını ben size çok basit bir denklemle anlatayım. Biliyorsunuz G3 piyade tüfeğini kullanıyoruz ve G3 piyade tüfeğinin de müthiş bir stoğu var. Mermi stoğu var. Yani bu bayağı büyük bir stoktan bahsediyoruz. O stoğu normal değişim için kullanabileceğiniz bir modern piyade tüfeğinde atabilirsiniz. Evet. Başka bir özellik daha var. Artık hibrit savaşlarda arkadaşlar meskun mahallelerde zaman zaman 7.62 kullanmanız gereken yerler var. Neden?
5.56'nın delme kapasitesiyle 7.62'nin delme kapasitesi farklı. 5.56 bir tuğlayı delemezken 7.62 bir tuğlayı delebilir. Teröristlerin en çok yaptıkları şeylerden bir tanesi duvar arkasına geçmedir. Hibrit savaş için hala bütün ordular 7.62 silahı envanterlerinde bulunduruyorlar.
Özel harekat ve diğer güvenlik kuvvetlerimizin en büyük ihtiyaçlarından birisi bir penetre ederken ya da bir tehdit durumunda hızlı bir şekilde oraya atış sağlayabilmeleri. Biz bu anlamda tasarladığımız özgün bomba atar silahımızla kullanıcımıza da çok hızlı bir şekilde silah, yani üzerinizden şarjörü alıp dolduruyorsunuz, kapatıp sıkıyorsunuz bu şekilde. Yani
Yani bunu illa şey için değil, bunu sis için de kullanabilirsiniz, gaz için de kullanabilirsiniz.
tabii ama bizim bu ürünümüzün en büyük özelliği şu: muadil ürünlerde genelde ileri çekiyorsunuz, sağa çekiyorsunuz, kartuşu besliyorsunuz, tekrar kapatıyorsunuz, tekrar çekiyorsunuz. Bizim kullanımımız tabii bastığınız zaman çıkıyor, kapsülü çektiniz, koydunuz, bastınız, bastınız.
Bu da tek hareket. Kapatın. Atışa hazır hale geliyor.
Tabii yani 2 ya da 3 harekette hızlı bir şekilde. Başka bir şey, hızlı bir şekilde etkin nişan alabilmenizi sağlayan çok belirgin bir nişangahı var. Bu tasarımda hem isterseniz omuza dayalı silah olarak kullanabilirsiniz.
Bu bütün tasarım size ait.
Tabii bize ait.
Bir de şöyle söyleyelim arkadaşlar, burada gördüklerinizin tamamı başka bir yerden kopyalanan silahlar değil veya onların lisansı altında üretilen silahlar değil. Burada gördüklerinizin tamamı yerli, milli. Yani hem burada üretiliyor hem de lisans hakları, satış haklarının tamamı size ait.
Tabii tamamen kare kalıba ait. Tabii ki.
Doğru mudur?
Aynen.
Öyle de bir betimleyelim çünkü zaman zaman geçen günlerde de geldiğimde de böyle bir soru geliyor.
Aynen.
Yani öbür silahlara benziyor. Arkadaşlar silahlar birbirine benzeyecek zaten. Onun bir konsepti var. O konsept üzerine siz silahlarınızı geliştiriyorsunuz. Önemli olan size ait olmuş olması.
Tabii. Yani biz silahı tekrar icat etmiyoruz ama en iyi özellikleri içerecek şekilde yeni özellikler katarak kullanıcılarımızın özgün ihtiyaçlarını karşılamak şeklinde.
Aynen öyle.
Picatinny raylı sistem sayesinde istediğimiz silahı monte edebiliyoruz. Bu arada bizim silahlarımızın bir belirgin özelliği de şu. Hem yerli hem yabancı silahların çoğunda namlu ömrü genelde 10-12 bin atım şeklinde. Biz Kale Kalıp ekibiyle beraber yaptığımız proses geliştirmeleri sayesinde namlu ömrümüzü garanti olarak 15 bin atıma çıkardık. Evet, bu şekilde kullanıcılarımız silahı daha uzun süre kullanabilmekte ve bize bu ciddi bir avantaj sağlamaktadır.
Tabii. Şimdi benim en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi tabii keskin nişancı tüfeği dediğimiz ister 7.62 olsun, isterseniz daha ileri olan 12.7 milimetrelik olsun.
Evet.
Bu konuda çok yol kat ettiniz.
Kale kalıbın tarihi pek çok ilkin de tarihi. Elinize aldığınız silah Türkiye'nin ilk ve tek 12.7 keskin nişancı tüfeği. 1500 metre etkili menzile sahip. 1,5 MOA hassasiyet garanti ediyoruz. Tabii bizim kendi yaptığımız testlerde 2 kilometre yaptığımız atışlar ve daha düşük MOA'lar elde ettiğimiz durumlar var ama garanti ediyoruz.
Tabii özel tip mermilerle ve diğer şeylerle bunlar attırılabilir.
Evet. Tabii biz garantiyi söylüyoruz. En kötü durumda yani bunu her koşul ve şartta sağlayacak garanti olarak veriyoruz. İlk önce bunu yaptık biz.
Yani 1,5 kilometre dediğimiz yerde tam anlaşılsın diye söylüyorum. 1,5 kilometrede neyin içine tam oturtturuyorsunuz atış olarak?
1 metreye 1 metrelik bir bezin içerisinde 10'da 7 olmasını bahsediyoruz.
Bayağı büyük rakam. Arkadaşlar şöyle düşünün. 1,5 kilometre baktığınızda tam 15 futbol sahası uzaklığında.
Evet, ileride.
1 metre 1 metre dediğiniz aslında baktığınızda insanın yarı bedeni ve bunun içerisinde 10 santime bezin içinde 10 taneden atış yapıyorsun.
Evet, kol, evet. Yok, o bezin içinde olmamız lazım.
7'sini oturtturmak zorundasın.
Aynen öyle. Bizim silahlarımız kalifikasyonda bu arada 10'da 10'la geçtiler.
Ha bravo.
Evet.
Bravo.
Bu ilk versiyon. Şimdi biz kale kalıp olarak temel felsefemiz şu. Ortaya koyduğumuz ürünü sürekli sahadan gelen geri bildirimlerle daha ileri, daha nitelikli hale taşımak. Burada da bir örneğini göstereceğim. Bu ilk silahımız. Bu 2018'de devreye girdi. Türkiye'nin ilk ve tek.
İlk yapılan silahtı. Bu bolt action dediğimiz, evet, kurmalı.
Bundan canlı... Tabii yani şöyle,
Evet. Hı hı.
şu şekilde yandan sürgülü. Biz bunu jandarmamıza, emniyet kuvvetlerimize, kara kuvvetlerine, özel harekat birliklerine hepsine verdik. Çok yüksek adetlerde Türkiye'de görevde bu silahımız.
Tamam.
Daha sonra biz ekibimizle daha iyi ne yapabiliriz diye baktık. Bu silahımız 12.9 kilogram bu arada. Daha sonra biz şunu gördük. Bu silahı daha hafif nasıl yapabiliriz? Elinizde tuttuğunuz namlu, fark ettiğiniz üzere oradaki silahımız normal çelik namluyken bu namlu kompozit sarımlı bir namlu.
Kompozit, evet.
Yani bu şekilde çelik çekirdekteki namlunun etrafını özel bir metotla burada bir üniversiteyle beraber işbirliği yaptık. Üniversite sanayi işbirliği kapsamında.
Tasarım da size ait o zaman.
Tabii tasarımı ortak beraber yaptık ve bu şekilde biz bu silahı şu anda 10.6 kilograma düşürdük. Şimdi 2 kilodan fazla, 300 gram.
2 kilo yani %20 azaltabilmek bir silah için çok iyi bir rakam.
Evet, aynen. Onun dışında tabii silah hafiflerken bir yandan da sürekli geliştirdiğimiz bu namlu freni, özel tasarım bir namlu freni. Çünkü biliyorsunuz 12.7 silahların çok büyük bir geri tepmesi olur.
Doğru.
Hedef ikinci mermiyi bulması 8 ila 10-12 saniye sürebiliyor atıcının. Biz bu namlu freni sayesinde titanyumdur o gördüğünüz özel bir tasarım var.
Aa, bravo.
Geri tepmeyi minimize ederek keskin nişancının ikinci hedef angajman süresini 4 ila 6 belki maksimum 8 saniyenin içinde kalacak şekilde ard arda daha seri atış yapabilecek hale getirdik.
Bu da bizim KMR 762 dediğimiz bir silahımız. Bu giderek popüler olan bir silah. Biliyorsunuz meskun mahal muharebelerinde 600 metre, 800 metre menzilde etkili hassas atışlar yapmak için güvenlik kuvvetlerimizin ihtiyaç duyduğu bir silah. Şu anda silahımız 800 metre menzilli. Gene aynı şekilde tüm özellikleri kullanıcı ile beraber geliştirildi. Örneğin bu silah tabii yarı otomatik.
Bu otomatik, yarı otomatik silah.
Yarı otomatik, onluk şarjörümüz var. Gördüğünüz üzere mesela mandalları çift taraflıdır. Özel olarak kullanıcı talepleriyle geliştirilmiştir. Silah çift taraflı kullanılabilir. Şarjör çift taraflı boşaltılabilir. Şu dipçik tamamen Emniyet Genel Müdürlüğü kullanıcılarının özel harekatın talepleri üzerine özel olarak geliştirildi. Türkiye'de eşi benzeri yok. Bu her yeri ayarlanabiliyor. Yanaklık yükseltilebilir, geri gelebilir, şu ileri geri gidebilir, bu dönebilir, sağa sola dönebilir. Tamamen kullanıcının silahla bütünleşmesini sağlayacak.
Zaten keskin nişancı dediğinizde bireyin kendisini en iyi hissettiği pozisyonda olması gerekir ki çok doğru.
Evet. Aynen öyle. Evet. O silahın üzerinde gördüğünüz bastırıcılar, burada gördüğünüz susturucular, bunların da tamamını kale kalıp mühendisleri tasarlıyor ve biz bunları kendi imkanlarımızla üretiyoruz.
Yani susturucular, evet.
Bunlar da yerli milli.
Yani biz şu anda aslında gördüğümüz silahlar %100 diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz.
Yani optik belki, optik hariç normal diğer bütün ekipmanlar kalenin kendi tesisleri içerisinde yapılmış olanlar diyebilir miyiz?
Optik hariç. Evet. Tabii doğrudur. Sadece biz az sayıda nitelikli tedarikçimiz ve altyapımcımızla çalışıyoruz. Kendi kabiliyetimiz içinde olanları burada yapıyoruz. Tedarikçilerimizi kullanıyoruz yerli. Onun dışındakilerin tamamı buraya ait.
Biz bugün buraya asıl şunun için geldik, onu söyleyeyim. Ama bunları anlatmadan da burayı tanımak mümkün değil arkadaşlar. O yüzden asıl geldiğimiz belki çok önemli olan özel birimlerde kullanılan bu silahı muhakkak bilmemiz gerekiyor, değil mi?
Tabii. Şimdi
Çünkü asıl blokajı buradaydık. Piyade tüfeğinin muadillerini üretebileceğimiz şeyler vardı ama bunlar yoktu.
tabii bu cins silahlar dünyada üreticisi 5 ila 6 tane olan çok az sayıda silahlar.
6 tane değil mi?
Çünkü adı üzerinde İngilizcesi machine gun, yani makinalı tüfek. İçinde çok fazla hassas ve mekanik hareket eden parçası olan bir sistemimiz. Biz 2019'da bu silahın tasarımına başladık. Çünkü böyle bir ihtiyaç söz konusuydu. Hem jandarmamızdan hem kara kuvvetlerinden hem de Emniyet Genel Müdürlüğü'nden. Biz gene Kale Kalıp ekibiyle Ar-Ge süreci ve prototiplendirme sürecinde bu silahın tasarımını ve üretimini Ağustos 2021'de bitirdik. Eylül ayında da kalifikasyonuna girdik. Silahımız 34 tane farklı NATO testinden geçti. Kalifikasyonda 300 bine aşkın mühimmat atıldı.
Şu anda bu Test, yani başka bir birime verilmeye başlandı mı?
Şu an seri imalat aşamasındayız. İlk seri imalatları 2022 Ocağı'ndan itibaren başlayacağız.
Ve vermeye mi başlayacak?
Evet, seri imalata başlayacağız. Silahımızın özelliği şu, silah sökülebilir takılabilir namlusuna sahip. Namlu ömrü 15.000 adet. Biz kalifikasyonda rastgele seçilen 3 tüfekle her bir silahla 50.000 atım yaptık. Yani her bir silahla 4 namlu değişti. Böylelikle hem silah gövdesinin 50.000 atıma dayandığını ispatlamış olduk. Hem de namlumuzun 15.000 atıma dayandığını görmüş olduk.
Dayandığını göster.
Bu şekilde Türkiye'de ilk ve tek bu testleri bitiren silahımız. İnşallah bunu yakın zamanda seri imalat alacağız.
Bunun bir de 7.62'sini anladığım kadarıyla şu anda çalışıyorsunuz.
Tabii. Aynen öyle. Şimdi bu silahımız 7.8 kilo Mete Bey. Biz şimdi önümüzdeki perspektifte, önümüzdeki yıl hedeflerinde bu silahımızın 7.62'sini de kalifikasyonu hazır etmeyi hedefliyoruz ve en büyük hedefimiz ve arzumuz hafifletilmiş olarak bunu yapmak. Çünkü şu anda 7.8 kilo olan 5.56 makinalı tüfeğimizi 7.62 olarak bir 7-7.5 bandına hedefliyoruz.
Bir makine tüfeği bu kadar rahat taşımak kolay değildir. Yani ağırlık olarak tam ne demiştiniz kilogram olarak?
7.8 kilogram.
7.8. Yani biraz üzerine koyarsanız bir MPT'nin biraz daha yukarısında.
Evet, aynen öyle. İşte biz de tam olarak bu noktada bunu yapmak istiyoruz. Piyade tüfeği ağırlığında makinalı tüfek. Dolayısıyla bizim şu anda...
Zaten onu yani ben şöyle söyleyeyim. Dünya pazarının %50'sine siz alırsınız. Ben size <laughs> söyleyeyim yani.
Evet. <laughs> Aynen.
Ya böyle bir firmayı bakın bu ilk geldiğimizde 1990'lı yıllarda Türkiye'de en çok aranan özel birliklerin kullanmak için aradıkları silahtı.
Evet.
Ama şu anda bu da ambargo kapsamında.
Evet. Aynen öyle. Şu anda temin edilemeyen bir silah.
Ve dediğiniz gibi bu tip silahı üreten dünyada 4 veya 5 tane firma var.
Evet.
Bunlardan bir tanesi olmanız, bu boyda olmuş olmanız bence çok büyük bir açığı kapatmış.
Bizim en büyük bence başarımız şu olacak Mete Bey. Biz kısmetse 2022 sonunda inşallah o zaman onu da sizinle beraber çekeriz.
İnşallah.
5.6 6 kilogram ağırlığında aynı makine tüfeği hafifletilmiş versiyonunu yapacağız.
Hadi bakalım. Şimdi en sonda şurada gördüğümüz ne vardı? Bomba atar var ve bomba atarla da bitirelim.
Otomatik bomba atarımız var. Evet.
Ben ilk 94 yılında arkadaşlar daha Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine yeni girmişti. Güneydoğu Anadolu bölgesinde gelen silahlardan bir tanesiydi. Çok az gelmişti. Tavur bazında birer tane bölgesel anlamda gönderilmişti.
Evet.
Bugün bunlar bildiğiniz hani zırhlı araçların üzerinde ve diğer bütün unsurlarda çok seri kullanılan malzemelerden bir tanesi.
Evet.
Burada sehpalı görüyorsunuz ama çoğunlukla şu anda araç üstünde bunları görüyorsunuz.
Evet.
Yine söyleyeyim, Ambargo kapsamında.
Evet.
Yani isteseniz de alamayacağınız ürünlerden bir tanesi.
Aynen.
Bu benim bildiğim kadarıyla dünyada üreten 3 ülke var diye biliyorum bunu.
Sayılı, gene tam sayısını bilmekle beraber çok az sayıda.
Ben 3 ülke üretiyor diye biliyorum.
Evet.
Bu kapsamda otomatik bomba atarı yapabilmek büyük bir başarı. Çünkü ilginç şeyleri var, özellikleri var bu silahın.
Aynen öyle. Aynen. Ben de müsaadenizle bunun çok kısa tarihçesini ifade edeyim.
Tabii tabii.
Şimdi Kale Kalıb'ın dediğim gibi tarihi pek çok ilkin tarihi. Bu gördüğünüzde Türkiye'nin ilk otomatik bomba atarı. 2005 yılında biz gelen talep üzerine ordudan ilk ürettiğimiz hafif silah sistemimiz bu. İlk 2006 yılında 69 adetle biz bunun teslimatını yaptık. Daha sonra ilerleyen yıllarda şu anda 1800'lü geçkin ünite Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, hatta yurt dışında da verdiğimiz ürünlerimiz var, görevde. Bu silahın en büyük özelliği 40 mm gördüğünüz üzere mühimmatı 1500 metre etkili menzile nişan alarak dakikada 280 ile 340 adet atabiliyorsunuz. Şöyle hayal edin, bunların her biri birer el bombası gibi.
Aynen öyle. Öyle tabir edilir.
Siz aynen dakikada 300 tane el bombasını nişan alarak bir hedefe attığınızı düşünün.
Aslında öyle tabir ederler. El bombası atıyorsun.
Bir de şöyle, bunun zırh delicisi, antipersoneli, yakıcısı, değişik mühimmat türleri var. Dolayısıyla piyade için korkunç büyük bir atış gücü veren bir silahımız. Kullanıcılarımız tabii ki.
Özellikle meskun mahalli için kullanılacak en önemli silahlardan bir tanesi.
Aynen. Kullanıcılarımız gene ürünümüzden gayet memnunlar. Her yıl bundan yüzlerce ifade edebileceğim şekilde teslimatımıza devam ediyoruz.
Asıl test edeceğimiz silahın başındayız. Kale Kalıp'ın ürettiği KMG 556. Yani 5.56 çapında bir makine tüfekle sizin için test edeceğiz. Şöyle söyleyeyim, bu silahın ilk defa test atışlarını görüyorsunuz. Normalde seri üretim aşamasına geldi. Sanırım hiçbir yerde kullanılmadı. İlk defa biz bir YouTube kanalında bunu görmüş olacaksınız. İlklerden birisi olacaksınız. Hadi hep beraber seyredelim.
İnşallah tadı damağınızda kalmıştır diyorum. Tadın damağında kalması güzel bir tabirdir. Az çektik ama çok şey çektiğimizi düşünüyorum. Bunu fragman kabul edin. Kale kalıbının çok gösterecek olan silah ve ekipmanları var. Onları peyderpey vakit buldukça çekmeye devam edeceğiz. Önemli olan, bir kez daha söylüyorum, bu gibi şirketlerin ruhunun tanıtabilmesi olması. Yoksa silah onun yalnızca meyvesi. Ağacı görün arkadaşlar. Kale kalıp bir ağaç. Onu gördüğünüzde zaten ürünleri çok rahatlıkla görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.